Burada da Doruk Atakul ve Berk Özkaya markası var, değil mi? Biz de güzel çocuklarız.
Fütursuzca sevişelim geçelim. Ortasına cehennemin cennetin.
Yenildim yenilgilerimin içinde en iyisi seninle sürünür.
Ömer harika not bırakmış.
Her şey gibi erirken
Hoşça kal. Abi.
Harika, sen ne yaptın?
Olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklar.
Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Para verme lan, şarkımlara sen devam.
İşimde dolaş, İşim gücüm taş, Mobese'de flash, atıyorum kaç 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 kaç. Hızıma yetiş, ceplerimde OG kaş.
Dedim hedefim 12'de beni bitirebilir eminim. Birini bulamam akıla takıla bir sürü sorun delirdim. Kusura bakma manita kesinlikle şimdi triptedir. Etkilendim abi hatuna bak tıpkı bebek gibi.
Gece daha yeni başladı. Uykumdan uyandım.
Oysa sana çıkıyor bildiğim bütün yollar. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir.
Kıt kıt gıdak, yumurtam sıcak.
Kes lan sesini.
Seviye kreş seviyesi. Ama oradakiler daha zeki. Komik mi lan şimdi bu?
Ağlasa kim ağlar arkamızdan? İşletmemiz sağlam.
Böyle dalga dalga gider. Dalga dalga gider inşallah.
Elimden geleni yaparım. Gerçekten ne geliyorsa yaparım yani. Ben sana yardım ederim. Sen ne yapabilirsin ki? Yiyecek bir şeyler alırız yani. Alışveriş yaparız, istediklerini alırız. Olmaz mı? Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Yarın hatırımı sorsan ne olur? Bugün nefesimi kırdım bir kere.
Şey mi ağır geldi yoksa?
O delinin
sizde kalması mı ağır geldi? O benim kardeşim.
Kendine çok dikkat et. Beni merak etme, ben çok iyiyim. Daha da iyi olacağım.
Yollar senin olsun. Bana bir umut bırak giderken kalbim sende dursun. Bana unutmayı anlat severken.
Efendim anneciğim.
Alemsin işte böyle beklersin. Bir istersin.
Çok öpüyorum ellerinden.
Oldu hoşça kal.
Allah Allah. İşi gücü bıraktık bir de seni inandıracağız öyle mi? Hayırdır? Şey mi ağır geldi yoksa? Bu deliliği sizde kalması mı ağır geldi? O benim kardeşim.
Hiç anlatamadım, hiç anlamadılar.
Yalanlar yalan bütün cevaplar. Ortamın şarkörü yüzüme, ortamda şarkörü bürürken oynatır dansını üstüne çıkarım mekana yürüye yürüye kaçarım amına koyayım paramı paranı.
Yo sé que te creas, toma, tú hasta la plata con un paso, puto bellaca, humo. Şansın gücü yetmez. Düşmeye doyamadım. Dipsiz kuyumdun.
Gözümü kırpmadım. Her yerim tutuldu yani. Dümdüz kattan belim kopacaktı.
Oğlum ne lan bu hareketler?
Seni çok seviyorum.
Belki bir gün
Beni sakın merak etme.
Allah Allah. İşi gücü bıraktık bir de seni inandıracağız öyle mi? Hayırdır? Şey mi ağır geldi yoksa? Bu deliliği sizde kalması mı ağır geldi? O benim kardeşim.
Kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melek.
Ay sen ne güzel şeysin böyle. Kimin kızısın bakayım sen? Ha?
Annemin. Devant cette photo d'antan, il n'est pas fou, il croit c'est tout, il la voit partout, il est en debout.
Umarım bir gün hapisten çıkar. Senin ona benden çok daha iyi bir evlat olacağına eminim. Hoşça kal.
Anlayamazsın, kaçamazsın, dertten kederden kurtulamazsın.
Ya Ömer of.
Hadi sınıfa.
Bir dakika. Efendim anneciğim.
Düşkünüm melekler seni bana yazmış, sevdanım göz bebeğim Bana yazmış.
Çok öpüyorum ellerinden.
Kafam duman, para dolu zulam. Shawty wedi Sudan, trap house benim yuvam. Oha, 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 oha.
Hadi sınıfa bir bakayım avokadodan sonra ders nasıl oluyor?
Aa, bir dakika. Efendim anneciğim.
Çok öpüyorum ellerinden.
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttu, hangi dalga sayesinde kıyıma kadar vurdu, dön nereden geldiyse.
0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım.
Gumi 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 roxy.
Efendim anne.
Tarih bizi yazmasın, mükemmel olmasın. Benim kalbim her şeye yeter. Bir mucize sunmasın, hep adil olmasın. Hayat bu inanmaya değer.
Anne ben gidiyorum.
Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlenir. Yine sevmeni, yine beklerim, beni kendinden vazgeçer gibi.
Sosis aldım. Avokado bile aldım. Avokado yemesen öleceğim mi Harika? Öleceğim. Sen? Sen gurur yapmasan ölür müsün? Ay sen ne anlarsın ya?
Neyin var senin, hangi pozun peşindesin? Çırılçıplak daha dikkat çekicisin. Bir öylesin bir böylesin. Sevmem rengarenk gökkuşağı gibisin.
Yoksa sen sevgilini mi kıskandın? Oğlum ben ne kıskanacağım? Asiye benden başkasına bakmaz ki.
Yaradana yalvartma, yüreğime taş basma. Yaralıyım anla, beni sorma, düzelirim inşallah.
Harika prenses nerede? Şoförle aracını mı bekliyor? Kavga ettik, aramız bozuk.
Kuzu yapacak bir şey yok. Sınavım bu. İki kız kardeş arasında kalmak.
Sorma.
Arasında kalmak. Bizi aynı kefeye koyuyorsun yani.
Fıstığım ya, o anlamda demedim ben.
Şehirlerde sen bana kızma, hep haber edemezsem moralini bozma.
Altını çiziyorum. Yengen.
Bak Orhan, biz dilekçeye sadece imza attık ha. Boşanmadık, daha evliyiz. Sen, hele sen hiç mi utanmıyorsun? Evli barklı adamla fingirdeşiyorsun meyhane köşelerinde.
Ne diyorsun ya? Ne münasebet?
Sus kes velet, kapat çeneni. Bu gece de basara fakın azalır uyku. Adım adım acımaz arasın amacım buydu.
Doruk değilsin çünkü ondan kat be kat yakışıklısın yani.
Ama bu sefer tenime, teni tenime.